Neler oldu inanamayacaksınız.
Yarıştıralım mı?
Olur. Bizde dağbanlar hanı bastı. Tutkunu kaçırdılar. Temur Tegin çılgına döndü.
Gökle dağı bir edeceğiz dediydik ama imkansız bundan gayrı.
Çin'le gök bir oldu. Dağ hanının kurganına Çin yılanı koydu. Tamba kutusundan yılan çıktı. Beni ısırdı.
Sen kazandın.
Bırakın! Bırakın neden? Gök Tengri'yi alkış edin. Eğer Tutkun'un saçının teline zarar gelirse alnım olsun. Acun'la taş üstüne taş bırakmam. Bırakın!
Temur.
Bu ne hal?
Tutkunu dağbanlar aldı. Biz de Temur'u peşinden gitmesin diye mecbur bağladık. Tam babam.
Çık. Temur. Bir sevda uğruna yurdunu nasıl satarsın?
Ben yurdumu satmadım. Satmam. Ben tahtı sattım.
Çin sınırlarımıza dayandı. Savaş çıkacak. Bu mu yurdunu satmamak?
Çıksın. Çıksın gider savaşırız. Niye Çin'le savaşmaktan kaçarız?
Temur, Çin'le savaşmayı bilmez miyim? Ben seni Çin'e niye damat verdim? Niye anlaştım?
Bana o zaman sormadın da. Şimdi mi sorarsın baba? Daha bıyıklarım terlemeden beni Çin'e damat verdiniz. İstemeyeceğini soracak mıydınız? Sormayacaktınız. Tutkunu Kaya'ya Kuma Hatun alacaktınız. Kaya'ya sordunuz mu? Sormadınız.
Anam, Tutkunu kayaya kuma hatun alıp çocuğunu doğurtup boynunu vurduracaktı. Ne için? Yurt için mi yapacaktım bunu? Ben söyleyeyim. Yurt için değil, taht için. Kandaşımın boynuna yay kirişi dayadınız. O zaman çocuktum. Karşınızda duramadım. Ama artık dururum. Sizin taht oyunlarınıza bir kurban daha vermemek için kaçırdım ben Tutkunu. Bilirim. Çin beni tahta geçirmeden vazgeçmeyecek. O yüzden taht hakkımdan vazgeçerim Alpagu Han. Tutkunu dağın elinden alıp yoluma gideceğim. Durdurmak isteyen beni öldürmeye göze alsın. Yanlış anlaşılmasın. Yurtluktan değil, tahttan vazgeçerim. Çin'le savaş çıkarsa kılıcım sizindir. En önde savaşırım.
Umarım oğlunuzu nefret ettiği bir Çinli gelin almanıza değmiştir.
Prens Temur, dönmene çok sevindim. Artık imparatorumuz ordusunu geri çekebilir.
Eğer bana bir daha prens dersen senin canını alırım.
Ama o zaman Tutkun Hatun'a kavuşamazsın.
Ne dersin sen?
Tutkun elimde derim.
Yalan söyleme. Dağ aldı tutkunu. Sen de değil.
Tutkun elimde olmasa bu saçı nasıl keserdim?
Eğer bir kez daha tutkunun saçının teline zarar verirsen bütün Çin'i yakarım. Seni de ortasına asarım.
İstediğimizi yaparsan neden zarar vereyim?
Ne mesela? Tahta çıkmam mı?
Ona da sıra gelecek. Ama şimdilik istediğim şey Tutkun Hatun'un peşini bırakman. Sarayda eşinin yanında kalman. Sana her gün Tutkun Hatun'dan bir parça getireceğim. İstediklerimizi yaparsan bu saç olur. Ama yapmazsan parmak olur, kulak olur. Ha bir de eğer bundan tek bir kişiye söz edecek olursan sana vereceğim tek parça Tutkun Hatun'un göğsünden canlı canlı söktüğüm yüreği olur. Prens Temur.
Tutkun.